Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa. Bu da Maviş. Hadi gel Maviş. Ah, ay. Ay, yaramazlık yok Maviş. Sakin. Bu filmde size babamla okuduğumuz Risale-i Nur kitaplarından öğrendiklerimi anlatacağım. Maviş de bana yardımcı olacak. Değil mi Maviş? <laughs> Oo, şu paketi görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Süslü ve parlak kağıtlarla sarılmış. Renkli iplerle bağlanmış.
Neden öyle süslemişler acaba?
E canım mutlaka birine hediye vermek için öyle süslenmiş. Başka niçin böyle süslensin ki? Süslü her paket hediye paketi ise şunlar da bir hediye paketi değil midir? Bakın, kırmızı parlak bir kabukla paketlenmiş. Dur anlatayım. Ama önce en çok hangi meyveyi sevdiğini söyle.
Ya aslında en çok sütü severim ama hmm, aslında şeftaliyi de çok severim. Ama en sevdiğim çilek. Bayılırım çileğe.
Bak biraz zor ama epey saydık. En sevdiğiniz meyveyi ailenizle inceleyip Allah'ın ne kadar özenle hazırlamış bir hediyesi olduğunu onlara da anlatabilirsiniz. Allah'ın bize gönderdiği hediyeler sadece meyveler değil, değil mi? Çeşit çeşit sebzeler var. Mesela havuç var, domates var, biber, patlıcan.
Memeli hayvanlarla ve annelerle gönderilen mis gibi beyaz ve temiz süt de var. Süt hem bir şey yiyemeyen yeni doğmuş minik yavrulara ve bebeklere bakın böyle yiyecek oluyor. Hem de inek ve koyun gibi hayvanlardan sağlıyor. Peynir, yoğurt ve daha birçok yiyecekte kullandığımız eşi bulunmaz harika bir gıda oluyor değil mi? Sadece süt bile başlı başına bir mucize gibi mi ya? Minik yavrulara bu taze ve tatlı sütü gönderen Rabbimiz yavruları unutmadığını, onları da düşündüğünü gösteriyor. Ne kadar şefkatliymiş değil mi? Miyav.
Ya kokusu? Hmm, kendimden geçtim. Bir de bunun rengine bakın. Bu çiçeği görünce çiçekleri böyle pasparlak renklerle boyayan Rabbimizi daha da çok tanımak istedim.
Hmm, kokuları da en pahalı parfüm kokularından bile daha güzel. Miyav.
Evet arkadaşlar, bütün bu izlediklerimiz kainat görüntüleriydi. Durun bir dakika, şaşırmayın. Biz uzay, gezegenler, çiçekler, denizler, hayvanlar izledik. Kainat falan görmedik demeyin. Çünkü bütün bu gördüklerimiz, yani her şey kainatın içindedir. Var edilmiş canlı veya cansız her şey kainatın bir parçasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Güneşimiz, dünyamız, sonra kocaman gezegenler, yıldızlar, hepsi kainat. Çarpışsalardı ne olurdu? İşte böyle. Bakın bir de yavaş çekimle izleyelim. Ne feci olurdu. Ne hayat, ne canlılar, ne de biz olmazdık. Üzülmeyin, bu izlediğiniz sadece bilgisayarda yapılmış bir animasyon, gerçek değil.